Arkadaşlar bu soru çok önemli. Gelir dedik, bakın benzeri daha da indirgenmişi T Y T'de soruldu. D G S'de soruldu. ALES'te soruldu. Bu sorunun bir mantığı var. O mantığı bilirseniz hıp hızlı yaparsınız. Şimdi size o mantığı göstereceğim. Pınar'ın elinde bulunan kalemlerin renklerine göre sayıca dağılımı. Bakın bu bir sayıca dağılım. Şekil birdeki dairesel grafikte verilmiştir. Pınar bu kalemlerden herhangi biri bitene kadar şekil ikideki nokta grafiğinde verilen oranlara göre her birinde altmış tane kalemin bulunduğu paketler hazırlayacaktır. Ama ne, nasıl hazırlayacak? Bu kalemlerden herhangi biri bitene kadar. Çok önemli. Önce mavi mi biter, önce turuncu mu biter, önce pembe mi biter? İşte bunun taktiğini vereceğim size. Pınar'ın kullanmadığı kalem sayısı toplam yüz yirmi tane olduğuna göre Pınar kaç tane paket hazırlamıştır? Şimdi arkadaşlar grafik problemlerinde en önemli olan neydi? Grafik problemleri konu anlatımında da uzun uzun anlatmıştım size. yüz elli doksan daha iki yüz kırk. O zaman buraya ne kaldı? yüz yirmi kaldı arkadaşlar. Çünkü tamam üç yüz altmış olacak. Üçünü de bölebilen bir sayı söyleyin. otuz derece üçünü de bölebilir arkadaşlar. otuz derece x diyelim. yüz elli otuzun beş katı olduğu için beş x. yüz yirmi otuzun dört katı olduğu için dört x. doksan otuzun üç katı olduğu için arkadaşlar üç x diyeceksiniz. Şimdi bir paketteki sayıca oranda bu. Şunu yapacaksınız. Bakın unutmayın. Kalem sayısını, ama hangi kalem sayısını? Toplam kalem sayısını toplam kalem sayısını bir paketteki kalem sayısına böleceksiniz. En küçük oranı hangisi ise önce o bitecek. İşte bu soruların taktiği bu arkadaşlar. Çok basit bir şey ama emin olun çoğu arkadaşımız bilmiyor. Yani şunu diyorum. Mesela toplam kalem sayısı pembeden başlayalım. üç x arkadaşlar. üç x bölü on beş bir paketteki oran da bu. Oranı orana bölüyorum. Birazdan sayıları hesaplarım. O önemli değil. Sayıdan da gitseniz aynı şey zaten. Turuncuyu bulalım. dört x'i kırka bölüyorum. dört x'i kırka bölüyorum. Ee, maviden gidelim. kırk beş, mavide beş x, beş x'i kırk beşe bölüyorum arkadaşlar. Oranlayın. X bölü beş. Oranlayın. X bölü on. Oranlayın. X bölü dokuz. Arkadaşlar burada hangisi en küçük? Şu ortadaki. Ortadaki kimdi? Bakın bu pembe. Bu turuncu. Bu da maviydi. Ha, ilk önce kim bitecek? Turuncu kalem bitecek. Bu neden önemli? Bakın neden önemli. Diyelim ki paket sayısı P olsun. P paket yapılsın. Tamam mı? P paket yapılsın. P tane paket diyelim hatta arkadaşlar. Daha elit bir cümle olsun. Şimdi bir pakette altmış oluyordu. altmış tane kalemin yüzde on beşi pembe olacak. O zaman altmışın direkt yüzde on beşini alın arkadaşlar. Ne olur buradan? sıfır ile sıfır gider. altı kere on beş doksan, doksan ona bölün dokuz. Demek ki bir pakette dokuz tane pembe olacak. E, altmışın yüzde kırkını alalım. altmış çarpı yüzde kırk. sıfır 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 altı kere dört yirmi dört. Demek ki bir pakette yirmi dört tane turuncu olacak. yirmi dört dokuz daha otuz üç. Bir pakette altmış altı olacağı için arkadaşlar yirmi yedi kalan sayımız olacak. Tamam. Şimdi arkadaşlar en önemli noktaya geldik. Paket sayısı P. Bir pakette de yirmi dört tane var. O zaman yirmi dört çarpı P dersem turuncu kalemlerin de tamamının bittiğini biliyorum ya. O zaman yirmi dört çarpı P dersem bu da neye eşit? Turuncu kalem sayısına. Turuncu kalem sayısı neydi arkadaşlar? dört x. Buradan dörde bölün. X eşittir altı P oldu. Tamam, X'in altı P olduğunu bulduk. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar P paket yapıldığı zaman toplam kaç tane ben pembe kalem kullanırım? Bir pakette dokuz tane var. dokuz P kullanırım. Benim elimdeki pembe kalem sayısı ne? üç X. O zaman ne kadar kalem artar? üç X eksi dokuz P tane artar. Mavi kalem de artar. Benim elimdeki mavi kalem sayısı ne? beş X. Ben bir pakette yirmi yedi tane kullanıyorum. P tane paket yaptım. O zaman bu da ne yapar? yirmi yedi P yapar. Eksi yirmi yedi P. Bu kullanmadığım pembe kalem. Bu da kullanmadığım, e, mavi kalem oluyor. Turuncular bitti zaten. Toplarsanız da sekiz X eksi otuz altı P oluyor arkadaşlar. Bu da ne eşit? Kullanılmayan kalem sayısı yüz yirmi olduğu için yüz yirmi eşit. X altı P idi. altı kere sekiz kırk sekiz P eksi otuz altı P eşittir yüz yirmi olacak. Buradan bunu çıkarırsanız on iki P eşittir yüz yirmi yapıyor arkadaşlar. P buradan ne geldi? P on gelmiş oldu. Pınar kaç tane paket hazırlamıştır? on tane paket hazırlamıştır olacaktı arkadaşlar. Bu soruların, e, taktiği de bu. Yine ismi özel yazdığımız sorulardan bir soru arkadaşlar bu da.